Arda Güler'in çocukluk yıllarını adım attığı o dar sokaklar, yıllar sonra bir kez daha onun ayak sesleriyle yankılandı. Bu kez elinde topuyla koşturan küçük bir çocuk değil, Real Madrid'in genç yıldızı olarak tüm dünyanın konuştuğu bir futbolcuydu. Ama mahalleli için hala aynı Arda'ydı. Bir gün önce haber verilmemişti. Herhangi bir organizasyon yapılmamıştı. Arda, sakin bir şekilde doğduğu, büyüdüğü, hayaller kurduğu o sokaklara uğramak istemişti. Yanında birkaç arkadaşıyla birlikte mahalleye girince ilk fark edenler köşedeki bakkalın önünde oturan çocuklardı. Gözleri kocaman açıldı. Biri elindeki telefonu düşürdü, diğeri bağırmaya başladı. "Arda!" Bir anda haber kulaktan kulağa yayıldı. Dakikalar içinde sokak doldu taştı. Çocuklar koşarak yanına geldi, büyükler evlerinin pencerelerinden bakmaya başladı. Arda ise mütevazı bir gülümsemeyle herkese selam verdi. Kimse onun böylesine rahat, samimi ve doğal bir şekilde mahallesine döneceğini tahmin etmiyordu. O anlarda mahallede farklı bir enerji vardı. Bir zamanlar bu sokaklarda top oynarken sürekli cam kırdığı için azar işittiğini hatırlayan Arda, şimdi o evlerin sahipleri tarafından alkışlarla karşılanıyordu. Çocukların gözlerindeki hayrandık, yetişkinlerin gururu, yaşlıların duaları hepsi bir anda birleşti. Arda, etrafını saran çocuklara bakarken kendi küçüklüğünü görür gibi oldu. Ben de bir zamanlar sizin gibiydim der gibi göz kırptı. Kimseye mesafe koymadan içten bir şekilde herkeste sohbet etmeye başladı ve işte o anda mahalledeki kalabalık daha da büyüdü. İnsanlar peşinden koşuyor Arda'nın attığı her adıma tanıklık etmek istiyordu. Arda mahallede yürüdükçe sanki yıllar geriye sarılıyordu. Bir köşede çocukların top sektirdiğini görünce bir an durdu, gülümsedi ve yanlarına gitti. Çocuklardan biri cesaretini toplayıp topu uzattı. Arda hiç düşünmeden topu ayağına aldı, birkaç hareket yaptı, kalabalık bir anda alkışlamaya başladı. O sırada mahalledeki yaşlı amcalar biz bu çocuğu zaten böyle bilirdik, diyerek birbirine bakıyorlardı. Bir başka köşede ise yıllardır aynı yerde duran bakkal dükkanı vardı. Arda içeri girdi. Kasanın arkasında oturan yaşlı bakkal onu görünce gözleri doldu. ''Sen o ufak Arda mısın?'' dedi titreyen sesiyle. Arda hafifçe başını eğdi. ''Benim amca.'' diye cevap verdi. O an içeridekiler sessizliğe büründü çünkü bu sahne herkes için çok duygusal bir andı. Bakkal raflardan bir çikolata aldı ve Arda'ya uzattı. Sen bunu küçükken hep isterdin. Şimdi ikram benden. Arda çikolatayı aldı, kahkahayla güldü ve "Bazı şeyler hiç değişmiyor." dedi. Dışarı çıktığında sokakta kalabalık daha da artmıştı. Komşular birbirine haber vermiş, herkes pencerelere, balkonlara çıkmıştı. Çocuklar Arda'nın etrafında koşuyor, büyükler telefonlarıyla o anı kayda alıyordu. Ama dikkat çeken nokta şuydu. Arda kimseyi kırmıyor, herkese selam veriyor, çocuklarla fotoğraf çekiliyor, yaşlıların ellerini öpüyordu. Bir ara mahalledeki gençlerden biri topu Arda'ya doğru yuvarladı. ''Abi, hadi bizimle bir maç yap.'' diye seslendi. Kalabalık bir anda hareketlendi. Arda önce gülümsedi, sonra ayakkabılarını çıkardı, sokaktaki halı sahaya doğru yöneldi. O an mahalledeki heyecan zirveye çıktı. İnsanlar, Arda bizimle maç yapacak diyerek peşinden koştu. Mahalledeki küçük halı saha kısa sürede doldu. Normalde gençlerin kendi aralarında maç yaptığı o saha bu kez tarihi bir ana şahit olacaktı. Arda, Çocukların heyecanla sahaya girdiğini görünce yüzünde samimi bir gülümseme belirdi. Hadi takımları kuralım, dedi. Çocuklar kimin Arda'nın takımında olacağı konusunda kavga eder gibi tartışmaya başladılar. Sonunda kura çekildi ve Arda sahaya kendi çocukluk günlerindeki gibi terlikle çıktı. Topa ilk dokunduğunda tribün gibi dolmuş kenardaki kalabalık alkış koptu. Arda ciddiye almadı. Ama yaptığı her küçük hareket bile sanki bir gösteri gibiydi. Bir çocuğun önünden topu zarif bir hareketle geçirip pasını verdiğinde izleyenler bir ağızdan ''Oley!'' diye bağırdı. O anlarda Arda'nın kalbinin hızlı attığı belliydi. Çünkü bu sadece bir sokak maçı değildi. Kendi köklerine dönüş, kendi hikayesine bir selamdı. Maç devam ederken bir ara küçük bir çocuk Arda'nın önünde durup Abi bana da çalım atsana dedi. Arda önce güldü, sonra birkaç saniyelik küçük bir gösteri yaptı. Çocuk topu almak için uğraşırken Arda ona ustaca bir çalım attı. Ama hemen ardından çocuğun elinden tutup kaldırdı ve "Sen de günün birinde yapacaksın." dedi. Kalabalık bu sahneyi alkış yağmuruna tuttu. Sahanın kenarındaki büyükler Bizim çocuk buralardan çıktı. Şimdi dünyanın en büyük sahalarında oynuyor ama hala aynı mükevazı tavırlarla burada. Diyerek gururla başlarını sallıyordu. Arda ise her fırsatta gülümseyerek herkese göz kırpıyordu. Sokak maçı basit bir oyun gibi görünse de o an mahalledeki herkes için unutulmaz bir anıya dönüşüyordu. Maç ilerledikçe mahalledeki heyecan doruğa çıkıyordu. Kalabalık öylesine büyümüştü ki sahanın etrafında adım atacak yer kalmamıştı. Balkonlardan, pencerelerden insanlar sarkıyor, telefon kameralarıyla o anı kayda alıyordu. Çocuklar Arda'yla aynı takımda olmak için sıraya girerken karşı takımdakiler ''Biz bu maçı kazanacağız'' diyerek şakalaşıyordu. Arda ise herkesin eğlenmesini istiyor, sahada büyük sahalardaki gibi bir disiplinle değil, çocukça bir coşkuyla oynuyordu. Bir ara Arda kaleye doğru ilerlerken karşısına çıkan küçük bir çocuk tüm gücüyle onu durdurmaya çalıştı. Arda onu düşürmemek için dikkatlice manevra yaptı, sonra gülerek topu onun ayaklarının arasından geçirip kaleye şut çekti. Top ağlara gittiğinde kalabalık çığlıklar attı ama en güzeli Arda'nın dönüp o çocuğu tebrik etmesiydi. ''Harika savundun, ileride çok iyi bir oyuncu olacaksın.'' Çocuğun gözlerindeki mutluluk her şeye bedeldi. O sırada Arda'nın eski öğretmenlerinden biri sahaya yaklaştı. Yaşlı adam bastonuna dayanarak kalabalığın arasından sıyrıldı. Arda onu görünce hemen oyunu durdurdu ve yanına gitti, elini öpüp sarıldı. Hocam, sizin sayenizde bugün buralardayım. Kalabalık bu sahneyi alkışlarla eşlik etti, öğretmense duygulandı. Biz sadece yol gösterdik, asıl emek sende. Maç kaldığı yerden devam ederken izleyenler arasında bir gazeteci dikkat çekti. Telefonuyla o anları kaydediyor, sosyal medyaya yüklüyordu. Dakikalar içinde Arda'nın mahalle maçına dair görüntüler internette yayılmaya başladı. Arda Güler çocukluk mahallesinde çocuklarla futbol oynadı başlığıyla paylaşılan videolar kısa sürede yüz binlerce izlenmeye ulaştı. Maç bitince saha adeta bayram yerine döndü. Çocuklar Arda'nın etrafını sardı, Büyüklerse gururla onu alkışlıyordu. Arda sağdan çıkarken herkeste tek tek tokalaştı, selfie isteyenleri kırmadı. Küçük bir kız yanına yaklaşıp çekingen bir sesle, "Abi, ben de futbolcu olmak istiyorum. Yapabilir miyim?" diye sordu. Arda eğildi, göz hizasına geldi ve şefkatle cevap verdi. Tabii ki yapabilirsin. Çalış, inan ve asla vazgeçme. Küçük kızın gözlerindeki parıldı o an, oradaki herkese umut oldu. Kalabalık dağılmadan önce Arda kısa bir konuşma yaptı. Ben de bu sokaklarda büyüdüm. Toprak sahalarda, eski toplarla saatlerce oynadım. Siz de hayallerinizin peşinden koşun. Yeter ki vazgeçmeyin, dedi. Bu sözler sadece çocuklara değil, orada bulunan herkese dokundu. Çünkü Arda bir futbolcudan öte, artık onların gururuydu. O anlarda mahalledeki atmosfer sosyal medyaya da yansıyordu. Twitter'da Arda Güler mahallesinde etiketi kısa sürede trend listesine girdi. Instagram'da paylaşılan videolar milyonlara ulaştı. Televizyon kanalları bile akşam haberlerinde bu olaya yer verdi. Real Madrid'in yıldızı Arda Güler çocukluk mahallesinde coşkuyla karşılandı. Akşam üzeri Arda yavaşça arabasına yönelirken insanlar hala onun peşindeydi. Bazıları gözyaşlarını tutamıyor, bazıları gururla bağırıyordu. Helal olsun sana Arda. O ise mütevazı bir şekilde gülümsüyor, herkese el sallıyordu. Bu ziyaret sadece birkaç saat sürmüştü ama mahalle sakinleri için ömür boyu unutulmayacak bir anı olmuştu. Arda'nın çocukluk sokağında yeniden belirmesi herkese şu gerçeği hatırlattı. Nereden gelirsen gel, büyüdüğün yerleri ve seni bugünlere getiren insanları asla unutmamalısın.